Yani Uşak benim için ayrı bir yeri var zaten. Ben Simavlıyım. Simav'da büyüdüm. Bizim neredeyse Kütahya'ya bağlıyız ama Uşak bizim Simav'ın ikinci bir kenti durumunda. Dolayısıyla üniversite sınavına girdiğim şehir bu şehir. Her seferinde de mutlaka uğradığım şehir. Bir seçim arefesindeyiz. Her seçim arefesinde mutlaka Uşak'a gelir. Hatta sadece seçim zamanında değil, onun dışında da Uşak'ta değişik zamanlar programlarımız hep oldu. Birkaç gündür İzmir'de programlarımızı yaptık. Şimdi de Uşak'ta yapıyoruz. Hamdolsun sahada vatandaşımızla bir aradayız. 21 yıldır bize teveccüh gösterdi milletimiz. Bize iktidar yaptı. 14 Mayıs'ın da önemini, hassasiyetini vatandaşımız görmüş vaziyette. Bunu da biz onlara söylememize gerek olmadan onlar bize söylüyor zaten. Bir tarafta istikrar ortaya koyan, istikrarın devamını sağlayan, dünyanın geçmiş olduğu konjonktürde bu ülkede bir huzur adası, huzur ortamı olmasını sağlayan bir ittifak, Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan. Diğer tarafta da 7 tane başkan yardımcısıyla ve aynı zamanda her gün neredeyse PKK'nın destek açıklamaları yaptığı, HDP'lilerin Öcalan'a özgürlük vaat ettikleri bir kaos ittifakı. Dolayısıyla vatandaşımız istikrar ittifakı ile kaos ittifakı arasında istikrardan tarafa bir teveccühte bulunacağını bize kendi saha ziyaretlerimizde, hatta bugüne kadar bize oy vermemiş kişiler bile bunu ifade ediyorlar. Sorunlar muhakkak ki var ki birçok sorunlar, sıkıntılar yaşadık. Rusya-Ukrayna savaşı, pandemi, depremler, bunları aşacak olan irade Cumhur İttifakı'dır, AK Parti'dir, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu sorunları da inşallah hep birlikte aşıp Türkiye yüzyılını birlikte inşa edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Tamam, hadi bakalım.